Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle Minecraft Survival oynuyoruz. Yanımda kimse yok. Yani arkadaşlar bu bölümde küçük bir ev yapacağız. Yani hayatta kalacağız. Bakalım ne olacak. Evet, insan bir şey verirdi. Vermedi. Arkadaşlar bu bölümde hayatta kalacağız. Koyun bulamazsak ama e, arkadaşlar Creative'den alacağım. Ee, şu ya da arkadaşlar ben videoyu durdururum. Ee, koyun aradıktan sonra sizlerle olacağım. Yani game mode falan kullanmayın. Şimdi kömür lazım değil zaten. Arkadaşlar sizden beş bin like istiyorum. Yani biliyorum hani kanalım gözükmüyor YouTube'da ama sizden istiyorum beş bin like. Yani çok sevinirim. Tamam, bakalım bunlar kaç ediyor. Güzel. İyi eder. Bu ara bunlar ne yapıyor burada? Ee, tamam. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Koyun aradıktan sonra geliyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ben koyunları falan buldum. Tekrar buraya geldim. Neden? Çünkü orada başladığım için de bu arada bunlar çok güzel lan. Ana. Ulan ev yapardım buraya, neyse. Biz biraz daha kasalım odun. Daha bize taş lazım.
Tamam, bunları da dönüştürelim. Kaç ediyor? Güzel. Güzel. Bunları da dönüştür. On numara beş. Şimdi. Hmm, alan bulalım. Arkadaşlar ben alanı bulduktan sonra sizlerle olacağım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben buraları falan temizledim Game Mode'da. Ya küçük bir kulübe yani. Küçük bir kulübe. O kadar da fazla değil ya. Yani küçük bir kulübe. Al işte bakın bu kadar yani küçük bile yeter ya. Bu ne oğlum? Ne bileyim ne? Şimdi o tavırlara geldi. Git lan domuz. Bak domuz. Oğlum siz buraya niye geldiniz lan? Ben ne güzel eğleniyordum. Arkadaşlar kum buldu. Kum bu herhalde. Diğer bölümü, bölümde kumdan cam yapacağız. Kum olmazsa cam yapacağız. Ya şimdi geri zekalı domuz. Hadi gelin bakayım. Hadi birinizden birisi girsin ya. Hadi. Allah salakları. Dur. Şöyle bir crafting table yapalım. Bundan olur mu acaba? Oluyor şu çok. Şuraya mı koyayım acaba? Aynen ben buraya koyayım. Ya bu suyu da kapatacağım ben arkadaşlar. Game mode değil. Bu ne oğlum, nereden akıyor lan bu? Suyumu bozdu bu. Bak burada kömür varmış.
Oo, her yere şey yapıldı ya. Neyse gider artık. Gitmedi mi? Tamam tamam, burada şuraya gidiyor. Oh be. Lan dünya varmış oğlum, bu ne la? Bunu da ver. Hiç şimdi de odun kaz ya. Oha, bir şey döküldü. O neydi la? Minecraft'ta. No. İlk defa görüyorum oğlum. Bu kadar mıydı? Oha ya. yedi dakika olmuş. Şimdi burayı aa, burayı da kır, kır. Ya niye kırdık? Şu an benim bile haberim yok niye kırdım. Siktir. Şuraya da bir tane şey koyalım, tamam. Buraya şimdi bir dakika. O kırk tane yetmezse yuh. Önümüzdeki bölümde arkadaşlar evimizi daha büyük yapacağız. Bu neymiş vallahi ya. Oğlum Creative'de olsa şimdi var ya. Kır lan. Tamam. Aa, vallahi yetmedi ya. Yetti mi? Yetti. Şimdi meşaleleri ver bana. Buraya koy. Bir de buraya koy. Tamam. Güzel bir aydınlık oldu. Böyle miydi? Aynen böyleydi. Yatağımı ver.
Tamam. Yatak da burada. Chest'imizi de koyalım. Bir dakika. Kazma verin bana. Buradan kazalım. Ha, taş. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam. Şimdi topraktan çıkalım. Bu arada bunu da kırayım ya. Kötü gözüktü. Hadi yok, güzel gözüktü. Tamam. Orayı da bu arada kır. Tamam. Evimize girelim. on dakika olmuş zaten. Bayağı fazla olmuş. Fırınımızı da yapalım. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. İlk gece bu şekilde bitti. Yani hatta bir de yatalım. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. İlk gece böyleydi. Yani küçük bir kulübede hayatta kaldık. Diğer bölümlerimizde de evimizi büyüteceğiz ve yani evi ikinci şeyi yapacağız, katını yapacağız. Bayağı şey yapacağız evimize. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Like, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ve hatta şöyle de bitireyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs> Şöyle bitireyim. Hoşça kalın.